Çiftçi gibi mirinê tiştek nemayî yani.
Urfa'nın Viranşehir ilçesinde fiyatındaki düşüş nedeniyle ekili soğanların çoğu tarlalarda kaldı. Markette bir liradan aşağıya satılmayan soğan çiftçiden sadece on kuruşa alınıyor.
Torbî em deh milyona çê dikin, em çar milyona difiroşin. Şeş kata dikevin binî.
İki yıldır soğan eken Mehmet Aydoğan sadece çuval maliyetinin bir lira olduğunu söyledi.
Va torba tenê milyonekî. Kinek nayê firotan giş torba de genî bûye.
Mardin'in Kızıltepe ilçesindeki üreticiler de zor günler geçiriyor. Elektrik dağıtım firmasının astronomik borç çıkardığı çiftçiler elektrik kullanmalarını azaltacak farklı ürünlere yöneldi. Çiftçiler mısır ve buğday yerine turşuluk, salatalık ekerek giderlerini azaltmaya çalışıyor.
Hey bi vê ceylanê em nikarin me got kala me vêya deneme bikin.
Tarlada çalışanlarsa emeklerinin hakkını alamamaktan şikayetçi.
Xwedê hema min bir diryazik. Heqê wê mesela heştê baya. Yani hî em hindekî dibêjin. Yani şêst pênc.
Ev em saet heta tê heta saet pênca dişixulin.